Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi üç on birinci sınıf O D F'lerin çözümleriyle beraberiz arkadaşlar. O D F diye bahsettiğimiz orijinal ders föyleri. O paketi açtığınız zaman dört tane föyümüz var. Teker teker her biri farklı konular içeriyor. Mesela birinci föyümüzde ne var? Trigonometri var. İkinci föyümüzde ne var? Analitik geometri ve denklemler var şeklinde. Her föyde konular müfredata göre bir, iki, üç diye ilerliyor. Üçüncü föyümüzde de çember, eşitsizlik, katı cisim, olasılık konuları barındırıyor. Yani on birinci sınıfın bütün konuları bizim neyimizde var? Föylerimizin içerisinde var. Aynı zamanda bir de K D T diye bahsettiğimiz bir föyümüz var. O K D T'nin içerisinde fasiküller var. Her konuyla ilgili yaklaşık yetmiş yetmiş beş soruluk, e, nelerimiz var? Fasiküllerimiz var. Öğretmen size, e, ne yapacak? Ödev verecek. Diyecek ki hepinizi, e, lisedestek nokta com'a girişinizi yaptığınızda sizin oradan ne yapacak? Çözümlerinizi, cevaplarınızın kaç doğru kaç yanlış yaptığınızı öğretmen görebilecek. Siz de sınıf içerisindeki sıralamanızı, aynı zamanda tüm Türkiye içerisindeki sıralamanızı görebileceksiniz. Ee, hiç sözü uzatmadan ilk konumuz olan trigonometri ile başlayalım isterseniz. Birinci konumuz trigonometri arkadaşlar. Trigonometri önemli bir konu. Seneye de trigonometrinin ikinci kısmını göreceğiz. Biz bu sene trigonometride trigonometrinin ilk kısmında, yani baş kısmından, trigonometrinin temel taşlarından bahsedeceğiz. İkinci kısım olan toplam fark, yarım açı ve denklemleri ise on ikinci sınıfta halledeceğiz. Toplam trigonometriden yaklaşık olarak A Y T'de dört tane soru gelmekte. Bunu da sakın unutmayın. Çok önemli aslında. Baktığınız zaman hani otuz tane matematik sorusu diye düşünürseniz, on tane de geometri diye, otuz tane sorunun dört tanesi nereden geliyor? Trigonometriden geliyor. O yüzden bizim için çok önemli bir konu. O yüzden var gücümüzle ilk konumuzda on birinci sınıf matematiğine başlıyoruz arkadaşlar. Bu sene çok güzel işler yapacağız. İnanın bana, bana güvenin. Ee, hadi başlayalım o zaman. Ve ilk konumuza başlıyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi ilk konumuz trigonometri. Trigonometriyi ben ne yaptım? Derslere böldüm demiştim. Toplam on derste anlatacağım. Bu yaklaşık olarak da on sekiz tane video ile bunu size anlatmış olacağım. Ee, ilk dersimizde e, ne yapıyoruz? Sayfa beş ve altı sayfaları beraber işleyeceğiz. Ben beş ve altı sayfaları size anlatacağım. Ondan sonra yedi, sekiz ve dokuz, onuncu sayfalarda toplam iki tane testimiz var. Tam bu e, işlediğimiz konuyla ilgili. Siz de onları yaparsanız, yapamadıklarınızı da YouTube'dan tekrar benimle beraber ne yaparsınız? Yapamadıklarınızı öğrenmiş olursunuz diyoruz ve ilk konumuza açıyla başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi vira bismillah dedik, başladık. Açı biz normalde ilkokulda da biliyoruz bunu, ortaokulda da biliyoruz, lisede de biliyoruz. Açı ne? İşte başlangıç noktası burada aynı olan iki ışının birleşmesiyle oluşuyor. Şu arkadaş bizim için açı ifadesini barındırıyor. İşte bunların üzerinde isimler var. Mesela şöyle isimler koydum. Okurken biz bunu A O B açısı ya da B O A açısı diye ifade edeceğiz. Tam o başlangıç noktası ikisinin ortasında kalacak. Bak zaten orada da ifade etmiş. Bakın A O B açısı ya da B O A açısı diye, yani başlangıç noktası tam ortada kalacak. Kafanıza estiği gibi ben burayı A B O açısıdır diyemem. Buradan anladığımız bizim şöyle bir açı olması gerekir. Şu A, şu B, şurası da O olacak şekilde A B O açısıdır ki bu yanlış bir ifadedir. Yani biz okurken ya A O B şeklinde okuyacağız ya da B O A şeklinde okuyacağız diyebiliriz. Zaten orada da ne yapmış? A O B ya da B O A diye okumuş. İki tane ışının birleşmesiyle oluşan ifadeye, birleşimine biz ne diyormuşuz? Açı diyormuşuz. Evet, mesela burada C O B noktaları eğer doğrusalsa, ki burada doğrusal demiş, o zaman alfa ile beta birbirini ne yaparlar? Bütünlerler ve toplamları da kaç derecedir? yüz seksen derecedir. E tamam, bildiğimiz bir şey bu bizim. Burada da gördüğünüz gibi O A ışınıyla O B ışını birbirine neymiş arkadaşlar? Dikmiş. Yani o zaman burası doksan derecedir. Yani alfa ile beta tümler açılardır. O zaman tümler açılarsa toplamları da kaç derecedir? doksan derecedir. Ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Şimdi geldik trigonometrinin içerisinde yönlü açılar diye ilk defa gördüğümüz bir ifadeye. Yönlü açı yönüne göre biz ne yapıyoruz? Açıyı pozitif yön ya da negatif yön diye tarif ediyoruz. Bakın burada mesela tarif etmiş. Başlangıç noktası, başlangıç kenarı burası, bitiş kenarı da burası. Eğer saat yönünün tersini ilerlerse bu bizim için pozitif yöndür. Yani şöyle söyleyeyim. Şöyle bir açı düşünelim. Mesela şöyle koydum. Eğer benim açım bu şekilde ilerliyorsa şu an açı değerim artıyordur. Mesela kaç derece? sıfır, bir, iki, üç, dört, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz seksen, iki yüz, iki yüz yirmi, değil mi? Bu şekilde ne yapıyor? Açı eğer bu şekilde okuyorsam buna biz pozitif yön diyoruz. Yani bu bizim için ne olmuş oluyor? Pozitif yön olmuş oluyor. Şu şekilde açıyı okursak, bu şekilde okursak biz buna pozitif yön diyeceğiz. Eğer biz açıyı şöyle okursak, mesela şu şöyle durdu, bu tarafa doğru götürürsek buna da biz ne diyeceğiz? Negatif yön diyeceğiz. Bak ne demiş? B O A pozitif yönlü açıdır. B O A pozitif yönlü. Açıyı bu taraftan söylüyorum. Çünkü B'den başlayarak ben söylüyorum. Eğer A O B deseydim o zaman bu şekilde başlamış olacaktım. O zaman bu bizim için ne olacaktı? Negatif yönlü bir açı olmuş olacak. Bak burada da tarif etmiş. A O B başlangıç kenarı burası, bitiş kenarı da burası olduğuna göre bu bizim için nedir arkadaşlar? Negatif yönlü açıdır diyebiliriz. İlki pozitif yönlü açıydı. İkincisi de, yani biz şöyle net konuşalım. Eğer ki bizim açımız saat yönünün tersini ilerliyorsa pozitif yönlüdür. Saat yönü ilerliyorsa negatif yönlüdür diye ifade edebiliriz arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili alıştırma yapalım isterseniz. İlk örneğimiz bunun üzerine kurulu. Mesela A O B, bakın demiş ki ok yönlerine göre okunuşları ve yönlerini yazınız demiş. O zaman biz A O B'den başlıyoruz. Biz açıyı bu tarafa doğru okuyoruz. Yani saat yönüne doğru okuyorsak aslında bu bizim için ne olacaktır? Negatif yön olacaktır.
Şurayı biraz daha yaklaştırabilir miyim? Hani biraz daha olayın içine girelim. Burası negatif yön olacaktır. Açımız ise A O B açısıdır. Kabul. Mesela burada şimdi antrenman yapıyoruz. Gördüğünüz gibi B O A açısı. Bakın çünkü bu tarafa doğru gitmiş. O zaman biz bunu nasıl okuyacağız? B O A açısı diye okuyacağız. Ve nasıl ilerliyor arkadaşlar? Saat yönünün tersine ilerliyor. O zaman bu bizim için nasıldır? Pozitif yöndür. İlki neydi? Dikkatli bakın, negatif yöndü. Bu tarafa saat yönünü ilerliyordu. Saat yönünü ilerlerse negatif yöndür. Saat yönünün tersini ilerlerse pozitif yöndür. Şimdi burada bir iki tanesini aynı anda yaptırmak istemiş. Değil mi? Burada mesela bir sürü açı var. A O B açısı var, B O C açısı var, C O D açısı var. Ama onun bizden istedikleri bir numaralı açı. Yani şu açı. Yani şöyle başla. Değil mi? Ben onu göstereyim isterseniz. Şöyle başla, şöyle git diyor. O zaman bizim için ne olacaktır o? C O A açısı olacaktır. Bakın C O A açısı olacaktır. Ve saat yönünün tersine ilerlediği için sen söyle pozitif yöndür diyebilirsin. Evet, güzel, süper. Doğru söyledin. Ben duyarım ona göre. Şimdi geldik iki numaralı açıya. O zaman o da bu B O D açısı. Çünkü o bize böyle ilerledi demiş. B O D açısıdır. Ve nasıl ilerlemiş? Saat yönü ilerlemiş. O zaman bu da bizim için nedir arkadaşlar? Negatif yönlü açıdır diye tarif edebiliriz. Peki bakalım. Şimdi burada aman Allah'ım neler var orada? bir, iki, üç, dört tane açı var ve onların yönlerini neye göre yapıyorduk? Oklara göre yapıyorduk. Şimdi önce sen söyle, sonra ben tamamlayayım istersen. Bir numarada ne diyorsun? B O A açısı diyorsun. Ve saat yönünün tersini ilerlediğin için de pozitif yön dedin. Duydum ben. Evet, güzel. Peki bakalım. iki numarada iki numara nasıl ilerliyor? Bu şekilde, değil mi? Buradan buraya mavi oklara göre hareket ediyoruz. O zaman bu ne oluyor? B O C açısı oluyor. B O C açısı da saat yönü ilerlediği için de biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Negatif yön diyeceğiz diyebiliriz. Peki bakalım, geldik üç numaraya. üç numara nerede başlıyor? Burada başlıyor. Buraya gidiyor. Şöyle ilerliyor değil mi? Yanlış bir şey olmasın. Şöyle ilerliyor. O zaman biz ona ne diyelim? D O B açısı diyelim mi? D O B açısı diyelim. Ve D O B açısı da saat yönünün tersini ilerlediği için pozitif yönlüdür. Peki. dört numara. dört numarada diyoruz ki nereden başlıyor? Böyle değil mi? Böyle bu tarafa doğru ilerliyor. Yani şöyle bir ilerleme var. O zaman biz ona ne diyeceğiz? D O A açısı. Saat yönüne ilerlediği için de bizim için ne olacak? Negatif yönlü olacak diyebiliriz.
Yani başlangıcı bitişi nasılsa ona göre biz ne yapacağız? Açıyı pozitif yönlü ya da negatif yönlü diye ifade edeceğiz. Bu bizim için çok önemli. Trigonometride açı bazen pozitif açı olacak, bazen negatif açı olacak. İşte daha ne yapıyoruz? Kumda oynuyoruz şu an ama hani onların nasıl olduklarını ilk burada öğrenmiş oluyoruz. Geldik açı ölçü birimlerine. Şimdi açıları ifade ederken normalde biz ne biliyoruz? Derece biliyoruz. Klasik olarak işte üç derece, beş derece, otuz derece, altmış derece, doksan derece, yüz yirmi derece, yüz seksen derece gibi. Aslında daha fazla açı çeşidi var. İşte radyan var, grad var falan filan böyle. Ee, ama şu an bizim müfredatımızda sadece derece ve radyan var. Şimdi derece, dereceyi şöyle tarif edebiliriz. Şu çemberin tamamı olduğunu düşünürsek, değil mi? Çember yayı olduğunu düşünürsek bunun üç yüz altmışta birini gören, yani üç yüz altmışta biri olan şu kısım bir bölü üç yüz altmış olsun çevrenin. İşte bu çemberin çevresinin üç yüz altmışta birini gören merkez açıya biz ne diyoruz? bir derece diyoruz. Yani burası bizim için ne yapmış oluyor? bir derecelik bir açı yapmış oluyor. Bakın zaten orada da söylemiş. Bir çemberin üç yüz altmışta birini gören merkez açının ölçüsü bir derecedir. bir derece olarak gösterilir. Yanına da ne yapıyoruz? Bir tane sembol koyuyoruz. Derece olarak ne yapıyoruz? Onu belirtiyoruz. Şimdi derece diye bahsettiğim şey bunun alt birimleri de var. İşte nasıl saat, dakika, saniye mantığıyla ilerliyorsa derece, işte burada da mesela bir derece bizim için nedir arkadaşlar? altmış dakikadır. bir dakikada altmış saniyedir. Yani alt birimler olarak. Yani normalde sen bunlarla işlem yapabileceksin. İşlem yaptığın zaman da işte toplayacaksın, çıkaracaksın falan filan. Toplarken çıkarırken de neye dikkat edeceksin? İşte buna dikkat edeceksin. Yani mesela sen mesela kırk üç dakika ile yirmi dört dakikayı topladığın zaman karşıma benim altmış yedi dakika demeyeceksin. Onun yerine diyeceksin ki altmış yedi dakikanın içerisinde bir altmış dakika var. O altmış dakika aslında bir saat yapıyor. Yani gerçekte bir saat yapıyor. Biz bunu matematiğin içerisinde kullandığımız zaman da bir derece yapıyor diye ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. O zaman bu bir derece yedi dakikadır diye söylenebilir. O zaman kırk üç derece ile pardon kırk üç dakika ile yirmi üç, yirmi dört dakikayı topladığınız zaman ne yapıyor? altmış yedi dakika yapıyor ama altmış yedi dakikada altmış tanesi bir derece yaptığı için bir derece yedi dakika diye ne yapılabilir? Söylenebilir. Ya da mesela on üç e, dakika yirmi saniyeden on dakika otuz beş saniyeyi çıkarmak istediğimizde bakın dakika dediğin zaman yanında bir tane, saniye dediğin zaman yanında kaç tane var? İki tane çentik var. Bunlar normal bizim sembollerimiz. Geçmişte de biliyorsunuz. Bunları çıkardığınız zaman işte yirmiden otuz beş çıkmaz. Normalde ilkokul öğretmeni diyordu. Komşuya gittik, bir tane onluk aldık. Burada da sistemimiz bizim altmışa göre çalıştığı için buradan bir tane dakika aldığında, pardon bir tane saat aldı. Tabii tabii bir tane dakika aldığında bu dakikayı buraya getirdiğinde buraya aslında sen ne yapıyorsun? altmış saniye getiriyorsun. O zaman bu ikisini topladığın zaman burası ne oluyor? Şu ikisi beraber seksen saniye oluyor. seksen saniyeden otuz beş saniye çıkarıyorsun. kırk beş saniye geliyor. Yani komşudan bir onluk almıyorsun da komşudan altmış alıyorsun. İlkokul öğretmeni gibi anlatıyorum ya.
Bunlar böyle. on üç dakikaydı. on üç dakika ne oldu şimdi? on iki dakikaya düştü. on iki dakikadan da on dakika düştüğün zaman ne olur? Sizin elinizde ne kalır arkadaşlar? iki dakika kalır diyebiliriz. Bu şekilde ne yapabiliyoruz? İşlem yapabiliyoruz. Bilginiz olsun. İşte de burada demiş dakika bir derecenin altmışta biri bir dakikadır. bir olarak gösterilir. Saniyede bir derecenin üç bin altı yüzde biri bir saniyedir. Ya da bir dakikanın altmışta biri de bir saniyedir. Mantığıyla ne yapabiliriz? Çalışabiliriz. Ha biraz önce söylemiştim mesela seksen beş dakika aslında seksen beşin içinde bir tane altmış dakika var. O altmış dakikada bir derece yapıyor. Sonra ne kaldı? yirmi beş dakika kaldı. O zaman bir derece yirmi beş dakika diye seksen beş dakikayı ne yapabiliriz? Translate yani çevirebiliriz. Aman Allah'ım. Alfa, beta burada işlemler yap diyor. E biz de bunları işlemleri normal aynı mantıkla ne yapacağız? Yapacağız. Yani biz alfa ile beta'yı burada ne yapacağız? Topluyoruz. Şimdi yirmi beşte kırk ikiyi topluyoruz. Kaç yapıyor güzel kardeşim? altmış yedi yapıyor. Sen buraya altmış yedi saniye yazmıyorsun da. Elde var bir diyorsun. altmış yediyi yedi saniye, yedi saniye diye söylüyorsun. Şimdi senin elinde ne vardı? bir dakika kaldı. Şimdi sen ne yapıyorsun? Burayı toplayacaksın. kırk üçte on yediyi topladın, ne yaptı? altmış. Bir de burada bir var. Elde vardı. altmış bir. Ama altmış birin içinde altmış var. O zaman buraya bir dakika kaldı. Değil mi? altmış birden altmış çıkarınca bir dakika kaldı. O altmış da derece tarafına geçecek. O da elde var bir diyoruz. Sonra yirmi üçte otuz altıyı topluyoruz. Kaç yapıyor? elli dokuz yapıyor. Bir de bu elde vardı. elli dokuz bir daha altmış derece yaptı diyebiliriz. O zaman alfa ile beta'nın toplamı altmış derece bir dakika yedi saniye diye ne yapılabilir? İfade edilebilir arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Beta'dan alfa'yı çıkaracağız. Çıkaralım. Yani burada ilkokul çocuğu gibi bariz bariz işlem yapacağız. Yani ben ne anlatırım, ne kadar anlatırım? Bu sizin işiniz birazcık. yirmi üç, kırk üç. Ben işlem hatası yapmayayım da. <laughs> yirmi beş. Tabii sen de yapma. kırk ikiden on beş çıktı, yirmi beş çıktı. Burada bir on yedi kaldı. E tamam, bunda bir problem yok. on yediden kırk üç çıkmaz. Haydi bakalım komşuya gittik. Bir tane onluk değil altmışlık aldık. Çünkü oradan bir tane derece getirdiğin zaman bir derece altmış dakika ya güzel kardeşim. O altmışı oraya alıyorsun. altmış ne yapıyor? Burası yetmiş yedi yapıyor. Burası ne oldu? otuz beşe düştü. yetmiş yediden de kırk üç çıkarıyorsun. Burası ne oldu? otuz dört dakika oldu. otuz beşten de yirmi üç çıktı. on iki derece oldu diyebiliriz. O zaman biz buraya on iki derece otuz dört dakika on yedi saniye ile B şıkkında ne yapmış olduk? Tamamlamış olduk diye düşünüyoruz. Umarım doğru gidiyoruzdur. C şıkkı. C şıkkı. Şuraları bir temizle Soner'cim. Şöyle bir temizleyelim. Değil mi? Şuraları bir temizleyelim.
Şimdi gel C şıkkına. Diyor ki vatandaş iki alfadan beta'yı çıkar. O zaman sen bunu önce iki katına çıkaracaksın. Hayda. O zaman biz onu iki katına nasıl çıkaralım? Bu taraftan başlayalım. yirmi beş saniyeydi. Ne oldu? elli saniye oldu. kırk üçtü. seksen altı dakika oldu. seksen altı dakika yazmayacağız da oraya ne yazacağız? Bir altmışlık çıkaralım. yirmi altı dakika yazalım. Yani bir tane altmışlık bu tarafa geçiyor. Yani bir derece olarak geçiyor. yirmi üçte iki katına çıkardığında kırk altı. Bir tane de elde vardı. kırk yedi derece oldu Soner'cim. O zaman biz ne yapıyoruz? kırk yedi derece yirmi altı dakika elli saniyeden betayı, yani otuz altı derece on yedi dakika kırk iki saniye çıkarıyoruz. Bu çıkarma işlemin sonucunda buradan ne geliyor? sekiz saniye. Buradan ne geliyor? dokuz dakika. Buradan ne geliyor? on bir derece. O zaman burası ne oldu? on bir derece dokuz dakika sekiz saniye oldu diyebiliriz. Tamam. O zaman sıra geldi D'ye. Yani iki beta artı alfaya. O zaman biz bunu iki katına çıkaracağız, değil mi? Bu sefer beta'yı iki katına çıkaralım. iki ile çarptı kırk iki ne oldu? seksen dört. altmış çıkardın yirmi dört saniye. Tabii ne oldu? Bir tane elde var oldu. Elde var bir. on yedi iki ile çarptın otuz dört. Bir de elde vardı. otuz beş dakika yaptı. otuz beşi direkt otuz beş diye yazıyoruz. Elde var diye bir şey yok. otuz altı ile iki ile çarptık. yetmiş iki derece yaptı. Şimdi D şıkkında ne yapıyoruz? yetmiş iki derece otuz beş dakika yirmi dört saniye ile alfayı, değil mi? Alfayı toplayacağız değil mi güzel kardeşim? Yani yirmi üç derece kırk üç dakika yirmi beş saniyeyi toplayacağız. Uf var ya Bilgin Hoca ne yazmışsın be? Neyse yirmi dört yirmi beş tane yapar? kırk dokuz saniye yapar. Bununla bunu topluyorsun. Kaç yapıyor? yetmiş değil mi? yetmiş sekiz yapıyor. Buraya yetmiş sekiz yazamıyoruz. yetmiş sekizin içindeki altmışı çıkardık. on sekiz. O zaman buraya bir tane derece geldi. doksan beş bir daha doksan altı derece yaptı. O zaman burası doksan altı derece on sekiz dakika kırk dokuz saniyedir diyebiliriz. Bu da D şıkkının çözümüydü. Yani böyle ilkokul çocuğu gibi bu işlemleri ne yapmamız lazım? Bariz bariz yapmamız lazım. O zaman devam edelim. Son şıkkımızda ne diyor? Alfayı beta'ya, alfayı beşe böl diyor. Şimdi alfayı beşe bölünce nasıl olacak? Şurayı silecektik, yanlış tuşa bastık. Ha, alfayı beşe böl diyor. Şimdi alfa burası. Bunu normal beşe böleceğiz. O zaman bölelim bakalım. yirmi üç derece kırk üç saniye dakika yirmi beş saniyeyi beşe bölüyoruz. Şimdi normalde yirmi üçün içinde beş kaç defa var? dört defa var. dört koyduk. O zaman yirmiyi çıkardık. Burada kaç kaldı? üç. Şimdi üçü buraya atacağız. üçü oraya nasıl atalım? Şimdi her bir derece altmış dakika ise biz onu yüz seksen dakika olarak atalım. Ve orası bizim için artık ne olsun? iki yüz yirmi, iki yüz yirmi üç dakika olsun.
Şimdi iki yüz yirmi üçü beşe bölelim. Şimdi burası dereceydi, değil mi? iki yüz yirmi üçü beşe bölersek kaç yapar? kırk dört dakika yapar. O zaman biz burada ne yapıyoruz? iki yüz yirmi çıkartıyoruz. üç dakika kaldı. Şimdi üç dakikayı buraya aktaracağız. Onu da nasıl aktaralım? Şöyle aktaralım. üç her bir dakika altmış saniye olduğuna göre burada yüz seksen saniye diye geçsin. Ve bu arkadaşla şu arkadaşla şu arkadaş toplayınca ne yaptı orası? iki yüz beş mi yaptı? iki yüz beş saniye yaptı. iki yüz beş saniyeyi de beşe böldüğümüzde kaç yapıyor arkadaşlar? kırk bir saniye yapıyor diyebiliriz. O zaman ne oldu? Şunun son haliyle dört derece kırk dört dakika kırk bir saniye yaptı diyebiliriz. Bu son bölme işlemi de biraz ne yaptı? Terletti. Şimdi burada ne yaptık? Açı ölçü birimlerinden bahsetmiştik. Bir derece dedik. Derece ile ilgili işlemler gösterdi. Şimdi ikinci açı ölçü birimimiz radyan. Şimdi radyanı ilk defa duyuyorsunuz. Radyanın tarifi şu aslında. E, çem, çizdiğiniz çemberin yarıçapı ne kadarsa üç santim beş santim bilmiyoruz. Şimdi mesela üç santimlik üç santimlik bir çember çizdiğimizi düşünelim. Yarıçapı üç santim olan bir çember çizdiğinizi düşünelim. Eğer ki siz üç santimlik bir yay görüyorsanız işte burası bu açıya, bu merkez açıya bir radyandır diyoruz. Yani yarıçapı uzunluğundaki yarıçapı uzunluğundaki yayı gören merkez açıya biz bir radyan diyoruz. Yani bakın yarıçapı ne kadar? R birim. Gördüğü yay da ne kadar? R ise o zaman sizin merkez açınız nedir? Bir radyandır diyebiliriz. E şimdi çemberin tamamı kaç derece? üç yüz altmış derece. Değil mi? Bu aklınıza dursun. Peki çemberin çevresi ne kadar? iki pi r'lik bir yay. Değil mi? Her iki pi r'lik bir yay. Bunun tamamı. Peki bu toplam kaç tane R görüyor? Şurası R ise içinde kaç tane R var? iki pi tane var. Demek ki bunun tamamı tamamı üç yüz altmış derecenin tamamı iki pi'lik bir radyandır diyebiliriz. O zaman bizim üç yüz altmış derecemiz iki pi radyana tekabüldür. O zaman biz diyeceğiz ki üç yüz altmış derece iki pi radyana eşittir. Çok net. Bakın şöyle bir kafa karışıklığı olacak. Ee, pi dediğiniz şey hala bizim bildiğimiz üç on dört. Ben pi radyana yüz seksen derece diyeceğim. Hani karşılık olarak birbirine denk gelecekler ya. Pi radyan yüz seksen dereceye tekabül etmiş olacak. Sakın şu gelmesin. Şimdi siz normalde hızlı hızlı soru çözerken işte diyeceğiz ki mesela iki pi diyeceğiz. iki pi bölü üç diyeceğiz. üç pi bölü iki diyeceğiz. Aslında bunların yanlarında hep ne var arkadaşlar? Radyan var. Ama hızlıdan hızlıdan söylerken bazen ne yapabiliyoruz? Birimini söylemeyi unutabiliyoruz ama Esas olarak pi hala üç on dört küsür bir sayı. Yani o bizim bildiğimiz pi sayısı sabit, hala aynı. Ama sakın yani yeni bir pi'nin karşılığı yüz seksen derece falan diye söylemeyin. Atıyorum bir öğretmen sorarsa size pi nedir? İşte hala üç on dört falan yani. Pi radyan. Pi tane radyan yüz seksen dereceye tekabül edecek. Bu ince bir nokta, bilginiz olsun. Şimdi geldik dördüncü örneğimize, bu yaptığımızla ilgili. Şimdi şurada bir ışın var. O A ışını. Bir de burada ne var? O B ışını. O zaman A O B açısı doksan derecedir. Değil mi? doksan derecedir. Şimdi biz ne demiştik? üç yüz altmış derecenin tamamı iki pi radyandı. O zaman bizim için pi radyan neye tekabül ediyor? yüz seksen dereceye tekabül ediyor. Peki bu kaçta kaçı? doksan yarısı. O zaman biz buraya pi bölü iki diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Tamamı iki pi ise e, doksan derece onun nesi yapacaktır? dörtte bir yapacaktır. O zaman iki pi'nin de çeyreği pi bölü ikidir. Bakın burada ne demiş? A, O, B noktaları doğrusal demiş. O zaman burası yüz seksen derecedir. Bakın yüz seksen derece içinde biz ne demiştik? Pi radyan demiştik. O zaman burası da bizim için nedir? Pi radyandır diye ifade edebiliriz. Şimdi kitaplarda açı ölçü birimleri, tabii bu kitapta aynı şekilde. Açı ölçü birimlerin birbiri arasında cinsinden değişimi ile ilgili bir kurallar, kaideler oluyor. Onu genelde şöyle şununla yazıyorlar. Derece bölü yüz seksen, radyan bölü pi şeklinde ne yapılabilir? Birbirine çevrilebilir diyorlar. Ben böyle yapmıyorum açıkçası. Ben şöyle yapıyorum. Mesela yüz yirmi derece kaç radyandır diye sorduklarında hemen gidiyorum bunun yanına bir tane pi yazıyorum. Çarpı diyorum. Sonra bir de yüz seksene bölüyorum. Şimdi sen pi radyan yüz seksen derece. E o zaman o zaman mantıken bunlar birbirini götürür. O zaman yine aynı kapıya döner. Yani değer kazancı kaybı olmaz. Ama ben ne yapmış olurum? yüz yirmi dereceyi şurada sadeleştirme yaparsanız ne yaptınız? altmışa böldünüz iki, altmışa böldünüz üç. Ne yaptı? iki pi bölü üç radyan yaptı. Yani biz birden yüz yirmi derecenin ne olmuş olduğunu söyledik. iki pi bölü üç radyan olduğunu söylemiş olduk arkadaşlar. Bu şekilde direkt ne yapabiliyorum? Çevirebiliyorum. Yani bana bir derece verirse bunun kaç radyan olduğunu sorarsa, mesela atıyorum dedi ki yüz derece kaç radyandır dedi. Hemen bunun yanına pi koyuyorum. Altına da yüz seksen koyuyorum. O zaman buradan yirmiye bölersem beş pi bölü dokuz diye ne yapabiliyorum? Çevirebiliyorum derecenin radyan cinsinden değerini. Tersten de söyleyebilir. Yani atıyorum mesela üç pi bölü dört der, bu kaç derecedir diye sorar. Yani bana e, açıyı verir ama açıyı radyan cinsinden verir. Ne yapar? Derecesini sorar. O zaman ben şöyle bir pratik yaparım. Şuradaki zaten hocam yüz pi dediğin için bu sonuçta bir radyan değil mi?
Şuradaki pi radyan senin için yüz seksen derece değil mi? O zaman bunun yerine, yerine yüz seksen yazarım. Şu benim için yüz seksendir derim. O zaman üç çarpı yüz seksen bölü dört yapar. Sonra yüz sekseni üç ile amele gibi çarpmam hemen. <laughs> Tamam mı? Çünkü sayıları büyütüp küçültmek yerine küçültüp büyütürseniz daha kolay işlemler olur. Yani yüz sekseni önce dörde bölün. yüz sekseni dörde bölerseniz ne yapar? doksan, kırk beş. kırk beşte üç ile çarparsanız ne yaptı? yüz otuz beş derece yaptı diyebiliriz. Ne yaptık? üç pi bölü dördün kaç derece olduğunu söylemiş olduk. Yani orada radyanı derece çevirdiğiniz zaman da pi'ye karşılık gelen yere ne yapın? yüz seksen yazın. İşiniz biraz daha kolay olsun. Şimdi geldik ilk dersimizin son örneğine. Derece ve radyan cinsinden verilmiş bu ifadeleri diğer birime çevireceğiz. Mesela otuz dereceyi ne yapacağız? Radyan cinsinden yazacağız. Şimdi ben bunları nasıl anlatmıştım? Demiştim ki eğer bir derece vermişse, mesela otuz derece verdi. O zaman gidiyorum bunun yanına bir tane pi yazıyorum. Bir de yüz seksene bölüyorum. Bakın şu ikisi birbirini götürdüğü zaman zaten aslında yine elinde senin ne kalıyor? otuz kalıyor. Yani değer kazancı kaybı yok. Ama ne yapmış oluyorsun birden? Bunu çevirmiş oluyorsun. Yani ne yaptı oluyor? Pi bölü altı oluyor. Ha bu arada aslında sizin belli açıları sıklıkla kullandığınızı gerçeği de var. Mesela pi, pi bölü şöyle yapalım en iyisi. En sık kullandıklarımızda mesela yüz seksen derece, doksan derece, altmış derece, kırk beş derece, otuz derece. Şimdi bunları direkt yazabiliriz aslında. Bu pi'dir. doksan onun yarısı pi bölü iki. altmış mesela yüz seksenin üçte biri ya, o zaman pi bölü üç radyandır. Altta yazdıklarım pi bölü üç diyorum ya, aslında o pi bölü üç radyan. Tamam mı? Sakın aklınıza yanlış bir şey gelmesin. kırk beş yüz seksenin dörtte biridir. Ona da pi bölü dört diye tarif edebiliriz. otuz da yüz seksenin altıda biridir. Biz buna da ne diyebiliriz? Pi bölü altı diye söyleyebiliriz. Şurada gördükleriniz bize lazım güzel kardeşim. Yani sıklıkla biz bunları ne yapacağız? Kullanacağız. Zaten trigonometri dilinde açıları hani yüz yirmi derece doksan derece şeklinde yazdığımız gibi asıl biz nerede yazıyoruz? Radyan cinsinden yazıyoruz. O yüzden radyan bilgisini daha fazla kullanıyoruz. Normal matematik dilinde trigonometrik ifadeler ne yapılıyor? Radyan cinsinden yazılıyor. Mesela pi bölü dört dediği zaman şuradaki pi'yi ne yapacağız? yüz seksen yazacağız. yüz sekseni dörde böldüğüm zaman ne yapmış oldu? kırk beş derece yapmış oldu diyebiliriz. Mesela yüz elli dereceyi ne yapıyoruz? Radyana çeviriyoruz. Nasıl yapalım? Buraya bir tane, ha hocam orada bir eksi var. Seni ilgilendirmiyor. Eksi artı açılar eksi de olabilir, artı da olabilir. Biz ne yapacağız? Orada bir, bir tane şuraya bir tane pi koyacağız. Bir de buraya yüz seksen koyduk mu? Şurada yapılan sadeleştirme sonucunda ifadeyi ne yapacağız? Radyan cinsinden yazmış olacağız. otuza bölersek ne yapar? Eksi beş pi bölü altı yapar diyebiliriz bunun karşılığı için. Mesela pi bölü üç dediğim pi yerine ne yazalım? yüz seksen yazalım. yüz sekseni üçe böldüm. Kaç derece yaptı? altmış derece yaptı gibi. Mesela üç pi bölü sekiz. Git şuradaki pi yerine ne yazacaksın? yüz seksen yazacaksın. Şu senin için artık yüz seksen. Ve sen ne yaptın artık? Radyandan dereceye dönüş yaptın. yüz sekseni sekize böleceğiz. Hayda. Şimdi bir şeyi sekize bölmenin yolu üç kere ikiye bölmektir. Ben öyle yaparım. Siz mesela bana bir sayı verin.
Veremiyorsunuz. <laughs> Neyse. E, kötü bir espriydi. E, şimdi siz e, sayı söyleyin. O sayıyı ben dörde bölmek istediğim zaman iki kere ikiye bölerim. Mantığıyla. sekize mi bölmek istiyorum? üç kere ikiye bölerim. Mesela yüz sekseni sekize bölmek yerine üç kere ikiye bölüyorum. yüz sekseni ikiye bölüyorum. doksan, bir ikiye daha böldüm. kırk beş, bir iki daha böldüm. yirmi iki buçuk. Geldin gördün yüz sekseni dörde, yüz sekseni sekize böldüğünde kaç geldi? yirmi iki buçuk geldi. Bir de şurada üç var. Gözünü seveyim unutma onu. Orası da kaç yapıyor? altmış yedi buçuk derece yapıyor diyebiliriz. Mesela atıyorum yüz yirmiyi sekize böldüm. altmış, otuz, kırk, altmış, otuz, on beş gibi. Mesela atıyorum iki yüz altmış ya da iki yüz sekseni sekize böldün. Önce bir ikiye böldün yüz kırk. Sonra bir ikiye böldün yetmiş. Sonra bir daha ikiye böldün. Ne oldu? otuz beş oldu. iki yüz sekseni de sekize böldüğün zaman yetmiş beş geliyormuş gibi ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Bu normal işlem yaparken kullandığımız pratiklerden. iki yüz dereceyi de artık son bu da. iki yüz derecenin de kaç radyan olduğunu söylemek için, yani dereceyi radyana çevirirken buraya bir tane pi koyuyorsun. Bir de buraya yüz seksen koyuyorsun. Şu işlemin sonucunda oluşan ifade senin iki yüz derecenin radyan cinsinden değeri olmuş oluyor. yirmiye böl Soner on pi, yirmiye böldüğünde dokuz yaptı. on pi bölü dokuzmuş. beşinci örneğimizin de son şıkkı. Ve böylece ilk dersimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.